İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda Samsun Terme'de bulunan Öztürk İnşaat'tayız. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Ahmet Öztürk Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektörüne dair bizlere neler aktarıyor olacak? Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ahmet Bey, sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra kalem kalem değineceğiz. Ama onun öncesinde biraz sizleri tanımak istiyoruz efendim.
Adım Ahmet Öztürk. Terme doğumluyum. Terme'de ikamet etmekteyim.
Hı hı.
Sektörü tanımam Yüksel İnşaat'ta başladı. Eski çalıştığım yerden beri devam etmekteyiz.
Hı hı.
En sonunda nasip kendi yerimizi açmak.
Harika. Aslında uzun yıllardır sektördesiniz, değil mi?
23 yıldan beri sektördeyim.
Hı hı. Peki sektörle tanışmanız nasıl olmuştu?
Sektörle çalışmam nasıl diyeyim, bazılarına göre hikaye, bazılarına göre rastlantı, bazılarına göre de nasip olur.
Hı hı.
Gezerken tanıştım öyle bir.
Hı hı.
Ondan sonra da vazgeçilmez oldu. Devam ediyoruz şu anda.
Yani aslında nasibinizde varmış. Bu şekilde de başarılı bir şekilde sevdiğiniz, severek yaptığınız mesleği bulmuş oldunuz, değil mi?
Aynen. Asıl ama ticaret.
Hı hı.
Ticaretin hangi dalısı olursa olsun ama nasip de bize Allah inşaat sektörünü nasip etmiş. Biz de oradan devam ediyoruz, gidiyoruz şu anda. Biz de çocuklarımıza aktarıyoruz.
Harika. Hı hı. Aslında kuşaklar arası büyüyüp genişleyecek firmanız diyebiliriz.
İnşallah.
Peki bu anlamda firmanızı sizleri daha detaylı tanımak istiyoruz.
Allah nasip ederse.
Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
İnşaat malzemelerinin üzerine demir, çimento, tuğla, kum, çakıl, hırdavat malzemelerinin üzerine seramiğimiz var, yapıştırıcılarımız mevcut.
Hı hı.
Kaplama üzerine membranlarımız var.
Hı hı.
Seramiği, banyo aksesuarları olarak seramiklerimiz ve artı onların aksesuar grupları, klozetinden al diğer A'dan Z'ye diyelim.
Hı hı.
Temelden başlanıyor çatıya kadar ne gerekiyorsa dışarıya şey olmadan
Yani inşaat malzemeleri anlamında A'dan Z'ye, temelden çatıya kadar her şey bünyenizde bulunmakta diyebiliriz.
Z'ye. Hepsi mevcut. Mevcut. Evet, evet.
Peki burada sanıyorum sadece burası değil, başka şubelerimiz de var, değil mi?
Evet. Evet.
Şu an tam olarak neredeyiz? Diğer şubelerimiz nerelerde acaba?
Burası Kocaman Caddesi. Samsun Terme ilçesi Kocaman Caddesi Gürcüoğlu Fırını'nın karşısındayız.
Hı hı.
100 metre ilerimizde oğlumun açtığı laminat, çelik kapı artı donak alıp yapma işleri onda.
Hı hı.
Ve eski İmam Hatip arkası dediğimiz yerde de ikinci şubem var.
Hı hı.
Orada da hırdavat üzerine, yine boya üzerine devam etmekteyiz.
3 şube olarak hizmetlerimize devam ediyoruz. Hepsi yakın bölgelerde, herkesin de kolaylıkla gidip ulaşabileceği bölgelerde, değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki aynen öyle.
Peki bu hizmetleri verebilmek için eminim güçlü bir ekibe de ihtiyacınız vardır. Evet, oğullarımız var, onlara destek oluyor ama bunun dışında güçlü kadromuz da var, değil mi?
Var kadromuz.
Kadronuzdan da biraz bahseder misiniz?
Çalışanlarım 6-7 tane çalışanlarım var. 4 tane indir bindirde. Tabii ki bunlar hepsi sigortalıdır.
Hı hı.
Sigortasız kesinlikle çalıştırmıyorum. Ne gerekiyorsa elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Araçlarımız mevcut.
Hı hı.
Yeterli gelmiyorsa dışarıdan çağırıp yine elimizden geldiğince müşterilerimizin istediğini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Harikasınız efendim. Peki faaliyet noktamız sadece Terme'den ibaret mi yoksa farklı bölgelere de gidebiliyor muyuz?
Gidiyoruz. Köylere köylere gidiyoruz. Uzak köyler isteyen olursa tabii ki onlara da çıkıyoruz. Bu taraftan Kocaman'dan başlıyoruz.
Hı hı.
Ambardepe, Öğrenci'ye kadar
Talep olduğu müddetçe gidiyorsunuz.
talep müddetçe var. Ünye'den Devecik diyelim, Yoğunluk diyelim, o taraflara, Ünye, Akçay taraflarına, o taraflara da her taraf diyelim.
Hı hı. Hizmet verebiliyorsunuz.
Termenin geneli.
Çok güzel.
Şükür olsun.
Peki takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz aslında. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? Yani aslında bunca yıldır insanların sizi tercih etmesinin sebebi ne? Başarının sırrından biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle diyelim onu, parayla herkes istediği malı her yerden alıyor. Bizde para ikinci planda. Sempati, ilgi, müşteriye gösterilen güler yüz, alaka en büyük etken bu.
Hı hı. Hı hı.
İkinci grup ise tabii ki fiyatlar.
Hı hı.
Onlar yüzde bir rakam belirler. Ben sürüm olsun, devamlı olsun.
Hı hı.
Boş geçmeyelim. Rızık Allah'tan. Devam.
Kesinlikle. Yani aslında kaliteyi uygun fiyatlarla insanlarla buluşturuyorsunuz ama zaten önceliğiniz de dostluk, yani müşteri ilişkisi değil, dostluk ilişkisi kurabilmek.
Tabii ki. Dostluk. Ticaretten önce dostluk. Tabii ki. Ben müşterime her zaman derim. Para ikinci plan. Benden de almayabilirsin, ticarette yapmayabilirsin ama şuradan geçerken bir çay mı içip bir merhaba demen bile benim için kafi diyorum.
Hı hı. Ki bunu da belli ki sağlamışsınız. Geldiğimizden beri oldukça yoğunsunuz çünkü.
Şükür olsun.
Bizler de şahit oluyoruz buna.
Şükür olsun.
Peki müşterilerinizden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Memnuniyet dersek neler söylersiniz?
Herkesi memnun edemeyiz. Evde dahil ne eşin sizi veya eşini memnun edemiyoruz ki hakeza bu dışarısı olduğu zaman tabii ki %90-95 memnuniyet var ama tabii ki bir eksi grupta oluyor.
Hı hı. İllaki.
Her taraf memnun olduğu zaman anlama duymazsın, noksanlarını göremezsin.
Hı hı. Kesinlikle.
Birisi memnunsuzluk duyacak ki sen de orada noksanını göreceksin.
Kendimizi geliştirmek adına bunlar da aslında çok olumlu şeyler diyebiliriz, değil mi?
Geliştirme tabii ki.
Tüm dönüşlere kapımız açık aslında baktığımızda.
Hayat tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hayatta her zaman yenilik, öğrenme, bir şey bildim diye değil. Her zaman öğrenmektir. Yani öğrenmenin yaşı yok, zamanı yok.
Hı hı.
Biliyorum ayağı da yok.
Hı hı.
Sürekli yenilik, yenilik, daha ileriye.
Her zaman daha ileri. Peki firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir acaba?
Gelecek hedeflerimiz büyümek tabii ki. Herkesin istediği gibi büyümek. Ama kontrol edemeyeceğin kadar büyümek istemez kimse. Herkes kontrol altında olsun her şeyi ister.
Hı hı.
O şekilde büyümek. Yavaş yavaş sindire sindire
Hı hı. Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim.
gitmek.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz acaba?
İzleyicilerimize neler söyleyelim? Kendilerine iyi baksınlar. Hayat kısa, yaşamayı bilsinler derim.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına.
Bir şey değil.
Bizler de başarılarınızın devamını dileriz efendim.
Allah razı olsun. Sağ olun.